O tabii benim anlatsana? Tamam. <laughs> Altı ay önceydi. Beyefendi, lütfen misiniz artık? Ha yok, sigara kullanmayım. Sigara mı? Abim, sen ne iş mi o gel ne falan hep yazık. Beyefendi, alkol kontrolü yapıyoruz. B Bravo yap yap. Orada da çok sahterlikler falan var. O Oh, oh. Kontrolörler şart. Beyefendi, sizi kontrol edeceğiz. <laughs> Hiç gerek yok. Ben tanı, tanıdık arkadaş arkadaşlarımın yanımdaki yanındaki barda içtim. Şöyle şey şişeden, o devletten... Bor ...bordoroğlu... E, Bordoroğlu şişeden on duble falan kırba gibi içtim ya. <laughs> ehliyet gitti. Altı ay. Geçen hafta geri aldım. İyi, nerede ehliyet? <laughs> Şimdi... Ee... La yine mi kaptırdın ehliyeti? Ya dedim ki ehliyeti geri almam bir kutlayayım dedim yani. Beyefendi üfler misiniz? Aa yok artık. Resmen ve, ve, ve ya da... E, ee, ...jüvedü. Bir, bir, dur bir dakika, bulacağım. Se, se Sebaidül... ...Piraja... E... ...Şanzelizemi... bu Ha ondan oldum. Seninle elde sigara yeniden görünce yani... ...bu anı daha önce yaşamıştık diyerekten. Evet, şunu da ikinci kere yaşayacaksınız, ehliyetinize yine el koyuyoruz. bir ehliyeti bekleyip alırız da ikinci kere kaptırınca okula gitme mecburiyeti koymuşlar. E eğitim şart. Nasıl ya? Sürücü davranışları geliştirme kursu. Saatli madde örtmenli mörtmenli okul. Bende okul fobisi var, imtihan fobisi var. Yapamam sevgilim. Yapacağım büyü Başka nasıl gezeceğiz ki? Özel şoför, taksi. Erotik sohbetlerimiz ve elleşmelerimize tanık istemiyorum. Ee, sen kullansan ne o öyle? Öyle film bile olmaz. Küçük beyefendinin şoförü. Hmm. Bir gün dört ayağın şoförü olmuş misal. Ha, mantık dışı. Ya ben okula gidemem. Tırsıyorum Zerrin. Gideceğim Büyü yemin. Ben de her dakika senin yanında olacağım. Saçımı süpürge edeceğim ama okutacağım seni. Büyük adam olacağım Büyü yemin. <laughs> merhaba o canımcığım. E, okula başlayacak da... E, ...iki bey kurşun kalemlerini, yumuşak silgilerini... harita metot defterlerini falan aldık. <laughs> Peki, buyurun. E, o canımcığım... E, biraz çekinken de... ...sınıfta yanda oturabilir miyim? Bu ağlar şimdi ilk gün ya. <laughs> Şaka mı yapıyorsunuz? <gülüyor> <gülüyor> Ee, şöyle, e, ben de bir vatandaş olarak alkolü araba kullanmanın zararları ile ilgili bilgi edinmek istiyorum. Gönüllü olarak dersi dinlememde sakınca var mı? Yani yok herhalde. Oturun isterseniz. <laughs> Meursa! <laughs> Öğretmeni can kulağıyla dinle, bak! Rakiplerin mal gibi bakıyorlar. Sen bu sınıfın yıldızı olacaksın. Allah'ın izniyle sınıf birincisi olacaksın. Öyle mi diyorsun? Hı -hı. Hocam günaydın. Ben öğrenciniz koçtu. Çağatay koçtu. Size kahve ve poğaça getirdim. Zahmet etmişsiniz, buyurun. Siz nereden çıktınız yahu? Demek sınıf arkadaşıyız Çağatay abi. Tam teçhizat gelmişin maşallah. Farklı derslere farklı renk defter ve kalem kullanırım. İlkokul, ortaokul ve liseyi bu yöntemle birinci bitirdim. Maşallah alkolizmi de birinci bitirmişsin ki burada <laughs> Pardon, bünyemin aşırı kahve tüketimi yüzünden mi geldi acaba? <laughs> o fotokopi kitabı ne? Kursa katılmış bir arkadaşın not defterinden kitap hazırladım. Aa, abi, bize de versene. Yükle. <laughs> Bulsaydınız. promil demek bir litre kanda 0.5 gram alkol bulunmasıdır. Anlıyor mu bin yemin? He anlıyorum. Peki. O zaman 50 promil vücutta kaç gram alkol bulunması anlamına gelir? Türkiye'deki ekonomik konjüktüre ee, el aldığımızda ee, ee, bir, ee, bir, ee, bir, bir, bir bira bir bira ee, beş liradır. ee? ee, yani işte ee, fakirler bira diyorum. Ben promili sormuştum. Buyurun çarpay. İnsan vücudunda altı litre kan olduğunu varsayarsak elli promil üç gram alkol demektir hocam. Teşekkürler. Ha anlıyorum anlıyorum anlıyorum. Hala mı? bakayım, not at Bak, ilalimin oğlu nasıl zıpkın gibi. Sen ondan <laughs> daha akıllısın ya. Seyle bakalım bünyemin. Elli paramilin üzerinde çıkan alkolde nelerde bozulma başlar? Ee, mo motor motorumuzda ee... bir takım bilişsel ve motor becerilerimizde bozulma başlar, değil mi? Evet. Anlıyorsun, değil mi? He, anlıyorum. Bir hata anlamıyorsun. Seyretme insan ha. <laughs> evet. <laughs> bilişsel ve motor becerilerimiz nelerdir? Ee, o becerilerimiz arasında... <laughs> e... Ee... Altı tane var. Bir, dikkat. Evet. İki, algı. Evet. Oğlum, sen söyleyeceğim bana saydırıp evet demeyeceksin ha? Uf. Peki. Acıp portakal ye, beynin açasın. Maşallah sana. Alo canım, güzel güzel ders mi çalışıyorsun? Aferin. Bugünün ders notları var mı senin de Paşam? Yok bende ders notları. Evet sınıfta not aldım ama veremem. Vallahi herkes kendisi not alsın. Armut piş, ağzıma düş. Oh ne güzel. <laughs> Ayrıca Bünyamin arkadaşımız dersi derste dinleyip kavrarsa... ...not dilemesine de gerek kalmaz. Sensin dilenci. Sen böyle böyle sınıf birincisi olmuşsun belli. Ya kapat, karaktersiz. Zeli. Kıpraşma, Ders bitmeden kalkmak yok. Ya çişim geldi. Git yap çabuk git. Mayalı mayasız içkileri öğreneceğiz daha. Yıllardır içiyorum. Mayalısını, mayasızını bu yaştan sonra öğreniyorum. Tıraş etime bak. Of. <laughs> Beş dakika daha ya. Oğlum, on dakika geç kalsan kurs iptal oluyor, baştan başlanıyor. Kalk Ne oluyor ya? Bakın, sen okuyup adam olmazsan... ...yarın bir gün kim gezdirecek beni arabayla? Giy lan ayakkabını! Ya ben hastayım zaten, bugün okula gitmeyeyim. Hasta değilsen, yumurtanı bitirdin mi sen? Ya pişmemiş yumurta inir mi be? Yumurtayı yemeyeceksin, içeceksin oğlum. Sezi var, sesin güzel çıksın diye. Hadi içi şunu. Ay içmeyeceğim. Şişt, nefesini tut, lüp diye lüpleti ver. Hadi aslanım. Ya çok iğrenç. Ben sözünden korkuyorum zaten. Gitmeyeceğim. Gideceksin. İçi şunu. Hadi iç. <laughs> Beş dakika geciktiniz. Biliyorsunuz iki kural var. Kursa alkollü gelirseniz veya 10 dakika gecikirseniz atılıyorsunuz. Ve kursa en baştan başlamanız gerekiyor. Bugünlük hocam, hocanımcama. Servis gecikti de. Okul servisi mi tuttunuz? Ha yok, kafenin servisi ya. Hocam bir kapı şunu getiremediler ya. <laughs> Tutturmayaydın kahve içeceğim diye. Çiğ şey, yumurtanın tadı nasıl geçecekti ya başka? Yalnız ben bir an önce öğrenmek istiyorum hocam. Arkadaşlar otursa. Geçin. <laughs> Evet. Alkol iki yolla elde edilir. Birincisi neydi? Hocam, hocam. Buyurun. Mayalama, örnek şarap, bira. Evet, ikinci yol. Birincisi mayalama. İkincisi? Buyurun. ikincisi de mayalama Hadi oğlum, evde güzel güzel söylüyordun. o, zaman bakkaldan alma. Uf, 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 uf. Hocam heyecanlandı ondan. Bünyamin Bey, mayalama dışında alkol nasıl elde edilir? Al, e, tütün, tütün, Türkiye'deki ek ekonomik konjüktüre göre e e e te tekel bayinden alabiliriz. Hocam söyleyeyim mi? Hayır. İkinci yol damıtma. Ha anladım. Anladın. Otur ya otur. Evet yazalım bunları. Bir. Ma ya la ma. Hocam tahtayı sileyim size. Mersi. O nereden geldi oraya? Ee, hocam camdan girmiştir. Hmm. ah sanırım, eleşmeyi kendisi gider. Arkadaşlar, bu sınıfın yaş ortalaması ah ah kimin bu ah Bey bunu çöpe atalım. Tamam. Böyle tek ayak üstünde durmuşa falan. Lütfen. Buyurun. Arkadaşlar, hepimiz kocaman insanlarız. Ben size alkollü araç kullanmanın zararlarını anlatacağım. Siz de final imtihanını geçerseniz ehliyetleri geri almaya hak kazanacaksınız. Bu kadar. Final imtihanı mı? <laughs> ...sonra hocanın karşısında dut yemiş bülbül oluyorsun. Çalışıyorum ki ben. çalışıyorsun. Çağatay şimdi ödevlerini bitirmiştir, kontrol ediyordur. Tamam, beş dakika daha ya, sonra geleceğim. aslan topu. Akşam oldu, hadi yemek yiyeceğiz. Hmm, tokum ki ben. Ne yiyorsun sen öyle elinde? Salçalı ekmek. Kim verdi bakayım? Annem yaptı, ne edeceksin? Aha, reisin annesi yapmış. Hımm, eline sağlık. Çok selam söyle anana canım. Oğlum, gel Atun oğlum salak mısın? İlalemin evinde nehir verilerini yiyor. Bu ya salçalık mı istemeye çalışıyormuş? La ila la, la ya. Oğlum, temezme, pesme, pes mi, mikroplu mu ne bilelim? Kaba kulak olacaksın, kızamık olacaksın imtihan harfesi. Sonra ben uğraşayım yine. Hep ben uğraşayım ya, hep ben. Ya imtihan deme bana tırsıyorum ya. Of, okumayacağım ki ben. <laughs> Okuyacağını sınıf birincisi olacağım. Ne bu hırs ya? Ha? Ehliye sonuçta. Sanki sınıf birincisi olsa Boğaziçi mühendisliğe gireceğim ben. Potansiyelini kullanmıyorsun ona kızıyorum. Çağatay senin gibi zeki değil ama çalışkan. Eko. <laughs> <laughs> Sen de ol. Günü gününe çalışsan öf yıldız öğrenci olursun. O elektrik direği gibi Çağatay'ı geçeceğim bünyemine. Cık. Bilmiyorum ya. <laughs> of. Sözlü falan varmış. Halledeceğiz evet Allah. <laughs> Akıl kipim benim. <laughs> gel beraber çalışacağız. Hadi, <laughs> Paşam benim. <laughs> Yürü Bünyaman. Hadi gel. Evet Bünyaman. <laughs> Alkol hangi organlara en çok etkiler? mide, akciğer, karaciğer, ince bağırsak. Aferin. Alkolün midede yarattığı etkiler. Gastrit, ülser, mide kanseri. Bir tane daha. mide ee, midede, midede, midede. B e. vitamini emilme bozulması. Ya bu ne ya, bu ne ya? <laughs> Ödül ve ceza yöntemi. Ya ben sözlüde çok heyecanlanıyorum, kekeriyorum ben. Çaresi hazır koçum benim. Bugün buldum, hallettim. Nasıl? Bunu içeceğim. Ne ki o? Bülbül suyu. Ay bülbülü kadın meyve kaşığına mı sıkmışlar? Ay yazık ya. Böyle beyaz mı çıkmış suyu? Öyle değil lan. Bülbülün içtiği su bu. Bülbülün ağzını soktuğu su yani. Hayatta içmem. Ben senin bardağından bile içmiyorum. Manyaksın da ondan. Hadi iç şunu. Ya istemiyorum. Oğlum, kekemeliği keser, iyi hitabet yapar. Hadi iç. Ya içmeyeceğim. Bir nefeste, lüp diye. <laughs> Hadi bismillah bin Yemin. Ölüm kalın meselesi olan bu imtihanın sabahında sakın heyecanım oldu. Öl ölüm kalın meselesi dedin ya. Şu an çok gevşedim ben. Al şunları yut. Okunmuş pirinç. Allah zihin açıklığı versin. Allah muvaffak etsin. Şu muskayı da yakana takıyorum. Ya Zerrin, benim kafam çok yorgun. Keşke dün çalışmasaydık ya. Olur mu? Dün gece bütün müfredatı tekrar ettik. <laughs> <laughs> Seyle bakalım, midede B vitamini eminimine engel olan madde? <laughs> ee... ...çiğ şey yumurta. Saçmalama, hatırla neydi? Ha? Ee... ...blenderde çekil, çekilmiş... ...bülbül müydü, neydi o? Şaka mı yapıyorsun ya? Hayır Zerrin, benim kafam çok karışık. Ben galiba dejavu oldum. Neyin dejavüsü? Daha önce yaşadığın hangi anı tekrar yaşıyorsun? Ha dejavu değil değil. Ne, neydi o laf? Şanzelize. Yok. Solfeş. Am man, maneş. Çok çalışınca beni jortaması. Sürmenaj. Ondan oldum ben. Aşırı çalışmaktan sür maneş oldum. Maneş mi? Ben de galiba yanlış ata oynadım. Kahretsin. Ha? Sakin bebeğim. Hiçbir şey yok. Sınav kağıdını görünce her şeyi hatırlayacaksın. İki bey kalemlerin yumuşak silgin suyun şekerin yanında mı? İki bey neydi ya? Hadi çıkıyoruz. Yürü. Sen dün gece ders çalıştın mı? Hayır. İmtihandan bir gün önce çalışılmaz. Oksijenli mesire yerlerine gidilir. Parka gittim, erkenden yattım. Biz çalıştık, seni geçtik ama ne haber? Ben günü gününe çalıştığım için gerek kalmadı. Mühim olan ezbercilik değil, bilgileri sindirmek. Aman aferin, kessin boğaz içine girersin sen. Ben başlayın deyince soru kağıtlarını çevirip cevaplamaya başlayabilirsiniz. Hocam. Efendim. İstediğimiz sorudan başlayabilir miyiz? 2014'te hala bu soru mu ya? <laughs> Sınav süresi 40 dakika. Çevrenin kağıtları. Sol üst köşeye at soyat yazalım. Zeynep, benim soyadım neydi? Pardon, soru kağıdım okunmuyor. Değiştirelim. Her şeyi unut. Hadi kopya çek. Evet. Başlayın. Bol şans. <laughs> otur eyağım karıncaladı. Hocam. Erken bitiren ekstra puan almıyor. Hayır hocam. Söylemeyi size bir borç biliyorum. Bünyamin arkadaşımız benden kopya çekiyor ah! Aaa! Çamur'a teyze kalsın. yapmaz ya, öyle şey asla. Bir dakika. Çağatay Bey, emin misiniz? Arkadaşımızı denemek için son soruya saçma bir cevap yazdım hocam. Nedir? Soru, alkolün, sürücünün algı ve muhakemesi üzerindeki etkileri nelerdir? Cevap, ölmek, uyumak sadece. Düşünün ki uyumakla yalnız bitebilir bütün acıları, yüreğin, çektiği bütün sıkıntılar insanoğlunun uyumak. Ama düş görebilirsin uykuda, o kötü. Bu ne böyle? Hamlet, Shakespeare. Ay çok sinan. Hüseyin <laughs> Bey, ayıp değil mi bunları yazmak? Ben yazmadım ki. Ben yazdım, sen de aynen kopya çektin. Lan sen de Shakespeare'den arak yaptın, ne? Köfte gibi kızar, biber gibi patla Bünyamin. Ve o kızartmadaki zeytinyağı gibi üste çıkma artık Allah aşkına. Bünyamin Bey, bu kadar bariz kopya çekince... ...bütün eğitiminiz geçersiz oluyor. <laughs> Atıldınız yani. <laughs> kalk kalk. Gerizek ağam mısın, dejavi misin, sürmaneş misin, nesin bilmiyorum. Kopya çekiyorsan da akılla, mantıkla çekiyor. Ya. ya. çok mantıklı geldi ama. Hani alkol alınca böyle ölmek sadece uyumak gibi yani. Hani öyle bir sızmış ki oh oh, oh! gibisine yani. Sınav devam ediyor, sizi dışarı alalım. Evet. aptal lafları nasıl yazdın cevap diye be? Aptal dedirtmem. Onlar Shakespeare. Lan yemişim Shakespeare'ini. Ölmek uyumakmış. papamla yazarım ben onları da. Bakma zerrinilla kopya çek deyince. Ne? Shakespeare bir dahidir. Çok zaman harcadım. Şimdi de seni harcarım dostum. Pardon. Pardon. Sinirlerime hakim olamadım. <laughs> Çağatay Bey, alkol kullanmak da kurstan atılma nedeni. Gülüyor. Aa, görüyor mu Çağatay? Ne oldu? Güle güle bazı işlatma. <laughs> Azıcık beyefendinin şoförü olduk ha. Senin yüzünden Ne benim yüzümden? Niye teleskop gibi bakıyorsun herifin kağıdına? Kopya çektirdin. Çek ama azıcık değiştirerek yaz. Kopyada bile inisiyatif alamıyorsun ya. Senin hırsın yüzünden oldu zevrin. Başarı için her yol ve bak tavrın yüzünden. Makyabeniz tavrın yüzünden oldu. Makyabalist değil, kız gibi biliyorsun. Haftalardır programını nedir öğrenemiyorsun ama. Buradan mı dönüyorsun bebeğim? He, sağ park attım, ben buradan yürüyorum. Ne kadar sürer işin aşkım? <laughs> bir saate biter aşkım benim. Burada bekle olur mu? kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.